Evet, az önceki videoda çok iyi gösterememiştim. Şimdi ahanda böyle.
Şurada küçük cüce var.
Burada bir sürü var. Şu diptekiler hepsi şöyle boydan boya gidiyorlar.
Şurada cüce var. Cüce var şurada.
Cüce var. Aha benim küçük kuzen gene buradayız. Dedem burada. Ben buradayım. Aha bir tüydü. İşte böyle durumlar yani.
Gel buraya.
Aha. Bir tane daha tüydü.
Büyüyorlar. Büyüdüler, büyüdüler.
Fazla büyüdüler.
En azından orada sıcağın içinde serin, burada serin değil yani.
İşte kafesleri burası. Nalyondan sıcaktan biraz böyle oluyordu. Bak bak yetişiyorlar. Bak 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 bir şey için bir şey bulurlar hemen kavga ediyorlar. Gene şu an durumlar böyle. Güzel. Aha da bizim kocaman da burada. Gene.
Kocaman değil o. <laughs> Paşa.
İşte paşa. Böyle boydan durumlar.
Tavuklarımız var.
Bazıları yumurtlayanlar, bazıları da işte etçibisi.
Etlik. Bak cüce, cüce, cüce.
Öyle. Cüce, aha bak şu cüce diyor buna. Cüce diyor. Şu tipsiz. Ha.
Sen de cüce diyorsun.
Çin tavuğu, Çin.
Çin tavuğuymuş dedem öyle diyor.
Ha.
Görüşürüz.